Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle Zombi Adası oynayacağız. Videoya geçmeden önce bir abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi tamam. Ben kasapçıydım. Hop patı patı partır. O ben kasapçı. Ben kasapçıydım. Burada kasapçımız var. Kasapçı Hasan. Kasapçı Hasan nasıl gidiyor? İyi. Nasıl gidiyor yahu? Ayırma bir şey göndersenize ya. Yok, göndermeyeceğim. Oğlum neden her yerde kan var? Abi ya sorma. Her gün bir şeylerden kesmekten her yer kan oldu işte. Ya düzgün çalış oğlum ya. Yuba... Ay ben kas... Ho ho, siz de kasapçısınız ama. Yok, ben kasapçı değilim. Ho ho. E, e, tamam. Neyse hadi. Sen işini yap. Hadi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Eyvallah eyvallah. Velela da gitmiyorum. He. He. Tamam lan, gidiyorum gidiyorum. Hadi gidiyorum. Bak düzgün çok çok sesini patlatır. He, tamam tamam. E, hayret bir şey yahu. Neyse. Arkadaşlar bir soygun yapacağız. Yani burada gerçek değil bunlar. Arkadaşlar kasapçı Mehmet'i. Artık bunları kırmak istiyorum. Bunlar çok kötü duruyor. Ay yanlış yeri kapattım. Arkadaşlar bunlar gerçek değil. Gerçek sanmayın bu arada. Al, lan ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Ha, o zaman ilk önce bir kıyafetlerimizi alalım. Diyelim. Alalım mı? Almayalım mı? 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 Neyse. Sadece soygun maskemi takacağım. Bu kötü durdu aslında. Ehe. Çok kötü durdu. Bence şu iyidir be. Evet iyi. Ama belki gözükerim. Neyse o da artık idare edelim. Şunu da mı soygun yapsak? Oha, bu çok fazla olur. Ve çok hadi. Tum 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 tum.
Tung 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 tung. Bekle arkadaşlar. Şu an elimde yok gibi davranacağım. Ondan sonra direkt silahımı böyle şöyle soygun di eller yukarı diyeceğim. Bütün paraları ver diyeceğim. Senin silahın nerede diyecek, ben to çıkaracağım to. Yani öldürmeyeceğim de teslim ol diyeceğim. Eller yukarı. Soygun, bu bir soygundur. E, senin şeyin nerede silahın? Eller yukarı lan. Bütün paraları bana ver. Abi vallahi param yok. Bana ne dersin? Allah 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 Allah. <laughs> E bu ne oğlum? Arkadaşlar bekleyin. Şey, <laughs> hepsini ben canlandırıyorum yani. Ben konuşturuyorum. Kasapçı, kasapçı Mehmet'i. Şu an ben konuşturuyorum. Kasapçı Mehmet. Ben konuşturduğum için hani ben konuşturuyorum sonuçta. Para yok mu la bu oyunda? Arkadaşlar para yok. Pa, pa, para lazım bana. Para para. Money money lazım bana. Money money. Money money. Money lazım bana, money money. Money money money. Para para para. Money yok yani. Para yok. Evet süper. <laughs> Aa buldum. Para çantası buldum. İçine paraya benzer bir şey koyabilirim aslında. Bu da en çok paraya benzeyen. Ne var ki? Oo buldum. Ciddiyim, buldum. altmış dört tane elmas var burada. bir, bir, iki, iki. B, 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 bir. Ay. Allah çok oldu. Tamam. Yine bir sürü elmas koyacağım. Bir elmas dolu dolu. Ay olmadı. Evet. Bekle. Ben şimdi kasapçı Mehmet'im. Ol abi ol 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 ol. Eh. Teşekkürler. Hadi ben gidiyorum. Hadi kendine iyi bak. Tamam abi. Şunu da sil lan. Tamam abi temizlerim. Gelip bakacağım. Tamam abi. Ev soygunumuzu da yaptık. İçini ne ara bakayım. Bekle lan, şifresini istemedim ben bundan.
Hey, bu çantanın şifresi ne lan? Çabuk söyle. Söylemeyeceğim, sana ne? Bunun da. Oğlum bir bir iki iki. Çok kolaymış la. bir bir iki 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 iki. Bu mu? Evet abi, u u. İnşallah doğru söylüyorsundur. <gasps> Ben neden böyleyim? Bir bir iki iki. Oo! Adam ol la. Bir daha geleceğim. Şunları şimdi çabuk. Bekleyin arkadaşlar. Bitti abi. Bitti bitti lan. Oo, ciddiyim bitti. Hadi bay bay. Ne yapıyorsun ya? Hakkını helal et. İki tane çaldım. Hı. Ya da zombi görürsünüz söyleyin. Onlara. Ya burada iki tane aldım. Evet. <coughs> Neyse. Bekleyin arkadaşlar. Evet, iki tane çaldım Allah'tan. Allah'tan evin şifresini biliyorum. Hadi iki, iki, ta iki tane daha çaldım. Hehe. Materyallerim var yani. Yapmak için, yapmak için, yapmak için. Bir de benim gözetleme kulem var. Arkadaşlar burada benim şeylerim var ama şu mermileri boş verin artık yani, boş ver. Ve artık keskin nişancıda devam. Şimdi, şimdi. Arkadaşlar bunun dürbünü bile onlar bu bundan daha iyi ya, bunun dürbünü bildiğin. Neyse biz keskin nişancılığımıza devam. Orada bir şey mi gördüm ben? Aa, vallahi gördüm. Ah. Evet, ben aslında bir korumayım. Korumayım aslında, ciddiyim, korumayım. Benim sahibim yani bu evin sahibi gitti. Ben güvende güvenlik olduğum için burayı koy, koruyorum. Orada birisi mi gördüm ben?
Neyse. Hop. <coughs> Ben söylemiyorum. Oh tamam be. Senin de. Kasapçı Mehmet. <laughs> Olur, bana uçak lazım. Bir tane uçağı buldum ama uçağım yok. Uçakım yok, uçakım yok, uçakım yok. Benim arkadaşlar benim uçağım vardı. Allah, yeterli he. Hadi uçalım. Yuhu. Neyse uçmayacağım. Bunu acil durumlarda kullanacağım. Allah şimdi. Tam pat. Tam. Ama hiç kimse beni nasıl ince ineceğimi söylemedi. <laughs> Arkadaşlar birisi bana buradan nasıl ineceğimi söyleyebilir mi? İnemiyorum. Ben bütün tuşlara basıyorum. Arkadaşlar şu an bütün... He, bunu bir daha kullanmayacağım. Sadece acil durumlar. Ergetan! Radada. E, ölmüş zaten. Yani ben burasının koruma, korumasıyım. Oğlum bunun <laughs> dürbünü bile ondan daha iyi. Neyse ben bununla durayım. Bununla iyidir be. Neyse. Her yeri kontrol etmem lazım. Dur dur. Arkadaşlar. Ne haber? İyi. Ölmüyor. Yakalandıklar. Ya ben polis olmak istiyorum. Polis olmak istiyorum. Polis, polis. Polis olmak istiyorum. Polis olmak istiyorum. Yorum. Polis olmak istiyorum. İstiyorum. Polis olmak istiyorum. Polis olmak istiyorum. Polis olmak istiyorum. Polis olacağım. Ama polis kıyafetleri yok. Çok iyi. Yok varmış. Özür dilerim. Bunlar polis kıyafetleri. Tamam.
Ama anlatmazsan olmaz. Ama beni dinlemiyorsunuz. O. Ben hırsız mı oldum? Ben hır... Arkadaşlar ben hırsız değilim. Çıkır, çıkır. Neyse. Evet, tamam, burada duruyormuş. iki çarpı bölü iki eder. iki çarpı bölü de iki bin eder. <laughs> Ama bana ne oluyor? Yardım edin. Yardım etmekten olmaz. Olmaz. Merhaba. Ama ben ciddiyim, bir hırsız olmuş. Neyse. Arkadaşlar sahip gelmeden. Arkadaşlar inşallah sahip gelmez. Arkadaşlar o ıssız adada mahsur kalmıştı. Ve sonsuza kadar bu ev benim. Ve bundan bir tane daha yapabiliyor muyum? Yapabiliyor muyum? İki çarp hem benim. Ama anlatmazsanız olmaz. Oo tamam. İkisi de dolu. Oho. Oho. Arkadaşlar şu endamı, şu güzelliğine bakın be ya. Neyse çok şımardım. iki çarpı bölü yirmi bir, yirmi bin eder. yirmi bin eder. yirmi bin ettiği, ettiği için siz sanırım biraz kelsiniz yani. Bu arada arkadaşlar size demiyorum. Yanlış anlamayın. Bir tane video var. Onu diyor. Aa ölüyorum, ölüyorum baba. Ar- arkadaşlar aranızdan en küçük kim? Lütfen yazın. Yani kaç yaşında olduğunuzu yazın be ya. Ben gidiyorum. Bak. Dur. Şu bizim e, kasapçı Kamil, Kamil nerede? Kamil. Ay Hasan. Hasan ne yapıyorsun? Hasan geldi. Hasan geldim. Allah sen gelsin. Lan benim la. E, ne haber? Ben polis oldum, polis polis. He. Korktum yahu. Lan benim benim bak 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 bak. Bak benim. Gördün mü? He tamam anladım şimdi. He seni şimdi hatırladım. Lan ama sen beni hatırlamadın mı? Yo hatırladım, ne oldu? Sen beni hatırlamadın.
Yazıklar olsun be ya. He. Gel buraya. Ne? Bence komikti vallahi. Arkadaşlar. Espri espri. Espri. Espri yapayım mı? iki çarpı bölü on eder. Doğru mu? <laughs> Ya doğrudur. Doğru doğru hadi doğru hadi doğru. Doğru doğru ben biliyorum doğru doğru. Hadi hadi. Oo, bence ama böyle daha iyi. iki çarpı bölüm on eder çocuklar. Bu ne la? Bu ne oğlum? Yeter lan! Bıkıyorum bu evden. Bu sahibi ne ama benim hiç evim olmadı. <gasps> Mükemmel, patlamıyor. Camlar kırılmıyor. Kaçın, kaçın. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Yın, yıkın arkadaşlar, yıkın. Nerede? Nerede? Bak. Kaçın ulan! Kaçın, kaçın, kaçın. Bu ne la? Kamil, Kamil abiye giremezsiniz. Haritasını bile biliyorum ya. Korkma, sönme bu şafak kordur. Hayır. Hayır. Sen şaka mısın ya? Silahlarım gitti. Bekle lan, ben neden üzülüyorum ki? Bir sürü silahım var benim. Aman boş ver. Şimdi Hmm. La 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 la. O kimdi? O kimdi? Sanki beni birisi diyor. Allah Allah. Neyse. Sanırım bana bir şey oluyor. Sanırım bana bir şey oluyor. Arkadaşlar. Ben aslında böyle hissetmezdim yahu. Bugün bir hissedesim geldi. Oo, pompalı var. Bak avcılar pompaya sahiptir bence. Böyle. Arkadaşlar önüme hiç zombi çıkmadı ya. Bekle erler. Evet bu zor da. Neden zombi yok? Bir tane zombi gelsin valla kafamı sıfıra vurur, vurduracağım ve herkese kamera alıp yüzümü göstereceğim. Sıfıra vuracağım. İnşallah zombi gelmez. Gelmiyor değil mi zombi? Oh sonunda bir gelmiyor. Öyle. Korkma sevmem bu cefa. Evet bunu inceliyorum. İnceliyorum. Olmadı. İnceliyorum, inceliyorum, inceliyorum. Dur dur. <laughs> Allahu Ekber. Oo. Oyun çok gerçekçi bu arada söyleyeyim. Bak şimdi kadın. Oo. Bak <laughs> bakın. Hava atarsam ne olur? Geri gelir değil mi? O nereye? Eee. Ee, bir daha deneyeceğim. Bam. Uzaya mı gidiyor? Gittiğim uzaya gitti. O da yirmi bin yıl sonra düşüyor. Aa. Aa! Ne yapıyor burada la? Ben ciddiyim. Canileşmeye başladı. Benim bak gözleri kapalı.
Allahümme salli ala seyyidina. Arkadaşlar bu arada bu bir moddur yani. Gördüğünüz hiçbir şey gerçek değil. Ama bu tung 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 sahur ayağı gerçek. <laughs> Neyse. Arkadaşlar çok uzatmadan bir videonun sonuna geldik. Sizi öpüyorum. Bay bay.